Görüyor musun Salah'ı? Ha? Alev aldı vallahi. Bir sezonluk oyuncu diyorlardı. 5 sezondur herif takır takır oynuyor. O goller ne abi öyle City'ye, Watford'a ha? O yüzden diyor ya Jürgen Klopp, şu anda Salah'tan iyi bir futbolcu yok diye. Futbolcu olmasaydım da bilmiyordum ne olurdum diyor. <laughs> Lan ne olacağım? Acaba bu süratle ne olurdu tabii, 100 metreyi 10 saniyede koşuyor herif yani. Efendim hayatındaki her şeyi futboldan elde etmiş bir İskenderiyeli o. Hakiki bir Tosun Paşa yani. Yani adam öyle bir adam ki, iş öyle bir boyuta geldi ki Salah hem atıyor alçak gönüllü falan. Liverpool'un din değiştirdiğini söyleyen taraftarı var ya. Hayır en çok <laughs> neye kızıyorum biliyor musun? Küçükken Salah ben topçu olacağım falan dediğinde diyorlar ki bırak öyle boş işlerle uğraşmayı. Vatanına milletine hayırlı birey ol evladım diyorlar. E ne oldu şimdi? Adam dünya kadar adamın inancını etkiliyor, inancını yani. Etrafındaki insanlar onu harcamaya yemin etmişken kader yüzüne gülücük saçıp durmuş. Böyle bir adamı da sol bek oynatıp durmuşlar. İsyan etmiş bir gün. Vurmuş hocanın kapısına, girmiş içeri bak. Yok yok yok. Bir maçta 4 gol birden atıp işi döndürmüş yani. Sonra Basel'den çağrılınca hikaye dönüşmüş. Zaten kendi ifadesidir. Basel olmasaydı böyle bir oyuncu olmazdım. Efendim yeri gelmişken bir Chelsea taraftarı olarak isyanımı dile getireyim. Bir futbolcuyu alırken hata yapabilirsiniz ama gönderirken yapamazsınız. Mourinho efendinin kulakları çınlasın. Onun da hikayesi de meşhurdur biliyor musunuz? Aa, işte Mourinho'dan cevapsız çağrı alıyor. Bakıyor ama kontürü yok bizimkinin. Geri arayacak, arayamıyor. WhatsApp'tan mesaj atıyor Salah Mourinho'ya. Ara beni falan diye. Sonra transfer. Ama şey demiş ya, Chelsea ile Liverpool deplasmanına gidiyorlar. Heyecanlanmış baba demiş bir gün mutlaka burada oynayacağım falan. Doğrudur, bir şey de diyemem. Zaten FIFA'da da konsol oyununda da Liverpool alıyormuş. Eyvallah. Fiorentina'da iyiydi. Roma'da da Allah var. Spalletti ona çok şey kattı. Savunma yapmayı öğrendi falan. Ve şimdi Liverpool'da tarih yazıyor resmen. Tarih. 30 sene sonra şampiyonluklar falan. 28 yıl sonra ülkesini Dünya Kupası'na götürdü. Şampiyonlar Ligi başarısı falan. Yeter daha ne olsun yani. Liverpool'da özellikle bu sene harbiden yani bir asırdan fazla süredir 20 lig golüne en çabuk ulaşan Liverpool oyuncusu Salah. Üstelik diğerlerinde olmayan bir yetenek daha var onda. Sosyal kahraman Salah. Kanaat önderi. Öyle değil mi? Hadi siz de Salah'la ilgili alta yorum yapın. Ben de uzunca hikayesini anlatayım size. Ama müsaadenizle başlamadan evvel sponsorumuza da teşekkür edelim. Yemek Sepeti'ne. Açtın Liverpool'un maçını, Salah'ı izleyeceksin diyelim ki karnın da aç. Hızlıca yemek gelsin istiyorsun. Yemeksepeti uygulamasının şöyle bir kolaylığı var. Açıyorsun uygulamasını Yemek Sepeti'nin, adresini giriyorsun, restoran listele yapıyorsun. Bir sıralanıyor puan ona göre o an açık restoranlar. İndirime göre önünde. İstediğiniz restoranı seçip orada indirimli fiyatları görebiliyorsunuz. Siparişi tamamladıktan sonra sepete girip indirimli miktarı görüp o indirimli miktar üzerinden siparişinizi verebiliyorsunuz. Hep söylediğim gibi zaten online ödeme kolaylığı var, temassız teslimat güzelliği var. Her şeyi kolayca halledebiliyorsunuz. Eğer siz de bu şekilde sipariş vermek isterseniz videonun açıklama bölümündeki linke tıklayabilirsiniz. Tamam.
Yemeksepeti'nin kolay ve hızlı sipariş yöntemleri böyle. Şimdi konu Muhammed Salah. Güzel insanlar. Bu Salah patır patır gol atıyor ya yani ki Everton'a attığı da bir başka güzel be. Ha? 2017-2018'de zaten Puşkaş ödülü aldı o golle ki diğerleri de abi Ronaldo'nun röveşatası var. Efendime söyleyeyim Bale'in röveşatası var. Yani tabii taraftar oylamasıyla alınıyor ya bu ödül. Biraz da oradan kotardı işi zaten. Çünkü çok seviliyor. Sen koca Afrika kıtasıyla baş edebilir misin abicim be? Yani adam 2018 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mısır'da Doğu Perinçek'ten fazla oy aldı yani. Millet adayların üstünü çizip çizip Mo Salah, Mo Salah yazdı oy pusulalarına. Ha, siyasette falan pek işi yok normalde, kullanmaya çalıştılar ama pek izin vermiyor. Ona sorsam benim bir tane mesajım var insanlara diyor. Nedir? Kendine güven, fedakarlık, çalışma ve azimle hayatını iyileştir. Ben de işe yaradı, sizde de yarayabilir. Bu kadar. Yani her zaman kendinize güvenin diyor. O güvenme duygusu Salah'ın hikayesinde önemli bence de. Çünkü Conte ile Mourinho'ya bayağı R yaptırdı bu güven. Böyle eskiden vardı mandallı R. <laughs> Bizim Chelsea'ye geldi gitti dedim ya bu. Yani gerçekten sinir oluyorum bazen. Çünkü aynısı Schürrle'ye de oldu, De Bruyne'ye de oldu, Lukaku'ya da oldu. Ya düşünsene şimdi hepsi bizim takımdaydı yani. Neyse, Conte'ye soruyorlar Salah'ı. Diyor ki benim kararım değil abi. Bana kimse onunla ilgili fikrimi sormadı. Ben bu sorumluluğu alamam. Bana yükleyip başımı belaya sokmayın. Aynen böyle söylüyor. Sonuçta diyor doğru. Yani sonuçta doğru. Onu Fiorentina'ya gönderen kişi Mourinho. O da diyor ki buraya genç bir çocuk olarak geldi. Onu ben aldım. Ama hazır değildi mental olarak da, kültür olarak da, sosyal olarak da arada kalmıştı diyor. Ve her şey ona zor geliyordu. Daha çok oynamak, olgunlaşmak istiyordu. Gitmeyi kendi istedi. Ben de kiraladım. Ama sonra onu satıp gelen parayla başka oyuncular alma fikri de benim değildi diyor Mourinho. Şimdi herkes ihaleyi başkasına yıkıyor. Tabii oyuncu büyük olunca öyle olur. Böyledir bu işler yani. Bir de bunun tam tersi vardır. O da insanın canını sıkar be. Adam şimdi Roma'da başarılı olmaya başlayınca yani gittiği caminin cemaatiyle bile röportaj yapmışlar abi yani. Diyorlar ki işte gelirdi, arabasını dışarı park ederdi, namazını kılardı, imamla konuşurdu. Tüm cemaat onunla gurur duyuyor. <laughs> Ya böyle abuk subuk yorumlar yani. Ama bir şey değil mi bu endişe kısmı ile ilgili? Aynı endişeler Liverpool'a geldiğinde de vardı biliyor musun? Roma'da adam 300 tane maça çıkmış, 34 gol atmış ya, çok beğenilmedi yani. Anca Mane'nin yedeği olur dediler. Ama işte Klopp etkisi, yani kalenin yakınlarında pozisyonların geliştiği yerlerin tam ortasında dur demiş. Kabul etmelisiniz ki diyor Salah, Klopp bir forveti nasıl öne çıkaracağını çok iyi biliyor. Tabii bu konuda bence mütevazı davranıyor Mo Salah. Çünkü kendi gayretini dışarıda bırakmaması lazım. Çünkü küçüklüğünden beri öğrenmeye açık bir futbolcuydu o da yani. Roma dedik ya, mesela baskının çok olduğu yerdir orası da. Gidiyor Spalletti hocaya, diyor ki patron daha çok gelişmek istiyorum. Defans yapmayı öğreniyor falan.
Git daha geçmişe, küçüklüğüne. Altyapıdaki hocası diyor ki hiç şikayet ettiğini hatırlamam. Tamam koç, teşekkürler koç. Tamam koç, teşekkürler koç. Bu kadar. Tabii dizleri ağrıyıncaya kadar yani. Bazen büyüme çağında dizlerinin ağrısından gözünden yaşlar gelirmiş yani. Hırslı ama mesela diyor hocası bir kere ilk yarı 1-0 mağlubuz bir maçta. Baktım köşede ağlıyor bu hırsından. İkinci yarı 2 gol atıyor sonra. Oynamamaktan, yenilgiden nefret edermiş abi. Bazen yine bak önemli artık yani kulüpte ikamet etmeye başladığı zamanlarda sabah namazından sonra hocasıyla küçük detaylar üzerinde çalışır. Yeteneklerini geliştirmek için sağ ayağı için mesela antrenman yaparlarmış. Yani Salah diyorum ya fazla mütevazı davranıyor bazen. Diyor ki mesela Basel kariyerimde büyük bir adımdı. Eğer Basel olmasaydı böyle futbolcu olamazdım. Bundan %100 eminim. Olurdu biliyor musun? Yine olurdu. Niye? Nereden biliyorum? Tamam geldiler Basel yetkilileri, izlediler seni Brezilya ile oynanan U20 maçında. Dediler ki bu çocuk şöyle iyi böyle iyi, hızlı, okey. Ama bir, oradaki hocası Murat Yakın'ın sözleri kıymetli. Çoğunlukla kalenin karşısında diğerlerinin gerisinde kalırdı. Onunla anlaşmak zor olsa da her zaman dinlerdi, yorumlara açıktı. İngilizceyi de sökünce tamamlandı. Bir, işte buradaki gayret. İki ve daha önemlisi çocukken iyi dinleyin bak genç kardeşlerim. Sabah 7'de kalkıyor bu Salah. Haftanın 5 günü 4,5 saat yol gidiyor. Okuldan sonra Kahire'ye 14.30'da sahada olması lazım diye de koştur koştur gidiyor. Akşam 6'ya kadar da antrenman. Hızlıca hemen duşunu alıyor, minibüse koşturmaca. Akşam böyle 10-10.30 gibi evde. Akşam yemeğini ye, doğruca yatağa. İşte ona vücut mu dayanır zaten? Ama ne diyor? Bir şeyler vermeden bir şey kazanamazsın. Ben her zaman diyor futbol için birçok fedakarlıkta bulunmaya hazırdım. Anne endişeli tabii bu arada. Anneyi unuttuk söylemeyi. Annedir nihayetinde. Ama babanın içi rahat. Oynasın hanım bırak diyor, sonrasında göreceğiz. Çocuk futbolu seviyor. Çok seviyor. Uyurken ne hayal ediyor sanıyorsunuz? Televizyona çıkmayı, sokakta tanınmayı, Afrika'nın en iyi futbolcusu olmayı hayal ediyordu. İdolleri de Zidane, Ronaldo, Totti, bir de memleketinden Ebu Terike, o da efsanedir yani. Hem hayal kurar hem çalışırsan kader sana doğru işletir çarklarını, biliyor musun? Sen de onu anlamlandıramadığında şans dersin. Bütün mesele bu. Örnek mi? Başka bir altyapıdaki hocası diyor ki Salah'la tanıştığımda sol bek oynuyordu diyor. Salah için işte. O bölgede de 4 oyuncu var. Yani 11 şansı yok. Bir de dünyanın yolunu yapıyor dedik. Yoruluyor çocuk. Başkana dedim ki diyor hoca burada kalsınlar. Ona bir ev ver baba falan. <laughs> Öyle neydi o? Hangi filmdi o? Tamam. Sonra işte Salah da diğer çocuklar da fark yaratmaya başladılar diyor.
Bir tane elçisi olur işte böyle kaderin. Sonra da idmanda işini yapan, sonra çorbasını, ızgara tavukla salatasını yiyen, biraz konsol oyunu oynayıp sonra yatağına giden bir çocuk büyür böyle gözümüzün önünde. Ve kalbe ilhamlar doğar sonra, biliyor musun? Duaya dönüşür. Hani yapmış ya, bahsettim. Chelsea formasıyla Anfield'da Liverpool'a çıktığımız ilk maçta diyor. Bir gün buraya geleceğim ve burada oynayacağım dedim. Atmosferden çok etkilenmiştim. İnanılmaz bir atmosferdi. Ve olur işte. İnsanın kaderi kendi çabasına bağlıdır çünkü. İtalya'dayken soruyorlar buna. Oyun stilinde neleri geliştirmek istersin diye. Ceza sahası dışından atışlarımı geliştirmeyi, sağ ayağımı daha çok kullanmayı, kafa toplarına daha çok çıkmayı, daha hızlı oynamayı isterdim diyor. Geliştirdi mi kendisini bir sürü alanda? Geliştirdi. Bu kadar basit yani. Şimdi en prime dönemini yaşıyor ve keyifle seyrediyoruz. Ayrıca kendi milletinin ya da inancını taşıyanların da kanaat önderi yüzü oldu. Bugün Liverpool'lular onun için tezahürat yaptıklarında ne diyor? Açsana onu Orçun, buraya verirsin. Ben de Türkçe'ye çevireyim. Bak, eğer senin için yeterince iyiyse benim için de öyle. Eğer birkaç tane daha gol atarsa ben de Müslüman olacağım. Eğer senin için yeterince iyiyse benim için de öyle. Öyleyse tek istediğim benim de camide oturmak. Mo Salah, Mo Salah, la la. İslam'a bakışı değiştiren adam, rol model. Salah nedir? Umuttur. Mısır için, hatta Afrika'nın bütünü için. O çaba ve tutkuyla hayatta neler yapıp ne kadar ileri gidebileceğimizin örneğidir. Normal. Fakirlik, işsizlik, IMF'si, enflasyonu, baskısı, sansürü, teröründen sıtkı sıyrılmış bir Mısır var. Onlara o gururu ve itibarı geri veriyor adam. Bir bakıyorsun görüntüsüne, ne zaman gol atsa Allah'a dua etmek için dizlerinin üstüne çökmeden önce gökyüzünü göstererek kocaman gülümseyen bir adam. Özel hayatına bakıyorsun, sakin, içkisi yok, sigarası yok, Ramazan'da orucunu tutar, mazbut yaşam o topraklar için çok kıymetli, örnek alınabilecek görüntüler bunlar. Çok konuşmaz, biraz içe kapanıktır, utangaçtır, sosyal medyayı belli seviyelerde kullanır, çok röportaj vermez, dövmesi yoktur, böyle acayip saçlar falan görmezsin. Bunun bir tane haylazlığı var. Bazen arkadaşları gelirken köşeri yemeği getirirlermiş. Bilir misiniz o yemeği? Böyle pirinç, makarna, mercimek, nohut, sarımsak ve domates sosuyla yapılan bir yemek. Arkadaşlarıyla ne zaman buluşsa bazen Mısır'dan bu yemeği getiriyorlar. Daha arabada çeker baba kapşonu kafasına tanınmamak için arabada hızlıca yiyip bitirir yemeği yani. Fırlamalı bu kadar. Arkadaşlarıyla da şaşırmayın hala görüşüyor bu arada. Köklerinden de kopmamış. Çocukken takıldığı yerlere gidermiş. Çocukken gittiği kafelerde masa tenisi oynarmış, bilardo oynarmış. Bayramda komşularını, akrabalarını ziyaret eder. Çocukluk arkadaşı kaza geçiriyor bir gün. Tak, ziyarette bizimki. Kahire'de evleniyor ama köy yerinde de doğduğu topraklarda da ayrı bir düğün yapıyor. İnsanlara yardım zaten. Devam fonları falan var ama bir de kimsenin bilmedikleri var diyor herkes.
Zaten çocukluk arkadaşı demiş, buna gaz vermiş. Bir gün çok büyük olacaksın demiş. Bu Ahmet Ramazan var. O onunla böyle birebir kapışırlarmış sokakta. İnsanlar da gelip izlermiş bunların futbol kapışmalarını. Ve çocukluk arkadaşları diyor ki hiç değişmedi. Hala alçak gönüllü ve sade bir çocuk, iyi bir insan diyor. Ver buna PlayStation oynasın. Olta ver balık tutsun. O kadar. İşte böyle güzel insanlar. Mo Salah'ın hikayesi. Ondan alınacak en önemli iki ders var bence. Birincisi, inandığın şeyin peşinden git. Tüm kapıların nasıl açıldığını göreceksin. İkincisi, kendi toplumun için yapacak, başkalarına ilham olacak bir yol, bir rol bul. Ben de öyle bitireyim müsaadenizle. Onun olduğu bir reklam vardı. Diyordu ki o reklamda, Salah'ın oynadığı, sadece bir kişi bu kadar insan arkasından sürüklemeyi başardı. Onlara bir umut olurken kendisine bağlanmalarını, kendisini desteklemelerini sağladı. Açıklanamaz bir senaryo yazdı ve onlarda yeri doldurulamaz bir kahraman yarattılar. Ona karşı sevgileri gerçek. Onda kendilerini görüyorlar. O onların ta kendisi. Onlardan milyonlarca olsa da o bir tane. Oğulları, içlerinden gelen, ruhlarından gelen biri o. Yabancı topraklarda olsa da iyi olan her şeyi hala ondan istiyorlar. Aynı anda hem tuhaf hem de güzel olan şey, koca bir millet kendisini sadece bir kişide buluyor. Muhammed Salah. Muhammed Salah bize sevincimizi geri verdi. Birleşirken her şeyden daha güçlü olacağımıza bize inandırdı diyor reklam. Beni de her şekilde gol atacağına inandırdı vallahi. Keyifle seyrediyorum bu sene. Özellikle bu sene onu. Allah ayağına taş değdirmesin, ne diyeyim.